Merhaba arkadaşlar, Oyun Yaşam Tarzıdır kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle Saints Row dört oynayacağız. Ee, ben bir hile falan yazmıştım. Ben şu araba şey yapalım, bu ne? Yalnız ooo, manyakmış ha. O ne biçim bir düşüş lan? <laughs> Bu ne biçim bir düşüş? Hemen şu Match Suite denen bir şey varmış. O ne lan? O abi. Yalnız oyunu bir şey söyleyeyim mi? Manyak. Şuna bak. Şuraya kon. Yalnız manyak. Şuna bak. Arkadaşlar bunun da serisini çekebilirim belki. Siz e, yoruma yazarsanız. Bak tam şun... Dur bak. Tam şunun üstüne. Alınıyor mu ki? Oha. Abi Iron Man Hulkbuster gibi bir şey bu. Şuna bak. Hayvan. Bak şuradaki çöp aracına ne yapacağım ben. Korkacaksın lan benden. Yalnız manyak ya. Yüksel bakalım. Tabi ilk başta böyle başlamıyor. Bir illaki her oyunda olduğu gibi bir görevden başlamak zorundasın. Ben bir bölüm geçtim şehire kavuşmak için. Bak tam şunun üstüne düşsek. Düşemedik. Çıkart şunu. Hemen farklı bir araba mı diyeyim? Ne yapalım? Araba çıkartalım hadi. Güzel bir şey olsun. Bu daha deminki değil. Ha değilmiş. Oha abi. Manyak lan.
Manyağa bak. Dur. Silah değil. Ha böyle hızlı koşuyor. Oğlum. Şşt lan. Gel buraya şşt, sen sen. Sen kimsin oğlum? Ben psikopatım biliyor musun? Sen miydin lan? Sen mi? Aha. Oğlum bak. Bak oğlum bak beni. Bekle lan geliyor. Ver lan adresini. Adres ver adres. Gel buraya. Oha. Oha. Ne oldu lan öyle?
I hope Kinsey's recording this.
Dur şuna deneyelim. <laughs> Abi manyak ya. <laughs> Gel sen de gel. İşte zenci. Dur dur. Ama hızlı koşarken yapmak gerek. Vah garibim vah vah vah. Yalnız bunun serisini çekmeyi düşünüyorum ben. Manyak çünkü. Bu ne? Arabaların hepsine bir bakalım. Oha, manyak. Oo, abinizi görüyor musunuz ya? Şuna bakın. Burada çıkartsak ne olacak acaba? Bütün arabaları deneyelim. Corn Lockdown. Nitrosu da var. Ha bak. Dur. Car Combat E basıyor. Polis mi lan? <laughs> Oha manyak. Dur. Bloody Connes. Ha bunu aldık. Pardon. Bu ne? Elektrik mi çarptı diyecektim de. Dur. Güzel bir şey bulalım. Atlas Breaker. Oo, şuna bak. Oo, ne ezdik be. Bak şöyle yavaş yavaş geçelim de bak görün. Oo, kağıt ettik.
<laughs> Abi.
Probably gonna be late for my appointment.
Oha. Şuna bak. Manyak çıktı lan oyun.
Yep, I did that.
Abi. O neydi lan öyle? Bunda mod yok. Bunu şifre hileyle yapabilirsiniz. Wire. Oo, bu da manyak. Ne oldu? Ha. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela serbest dünya, açık dünya oyunlarında G T A beşe bir alıştınız mı? Başka oyun oynayamıyorsunuz. Oo, bu daha güzelmiş. Neden diye sorarsanız, çünkü kontrollere ona alışıyor eliniz. Abi bu manyak bir şey. Dur. Ana. Teyze vardı bunun içinde. Vah garibim, vah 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 vah. Sen gel, sen kim? Arabanı kırarım senin. Patladı lan. Oo.
Guess we can work on
Hemen farklı bir şeyler yapalım. Yeni arabalar. Şu Night Blight. Oo manyak. Gel lan. Sen nesin lan orada yeşillere bürünmüş? Dur vuracağım. Polis mi lan o? Oğlum bak. Benim sinirimi bozma.
You got a lesson in manners.
Silah nasıl değişiyor?
Zinyak doesn't have a chance.
Şu uzaylı silahı. Oo. <laughs> O ne lan? Uzaylı. Ha, bizim elimizdeki uzaylı silahı. Dünyayı uzaylılar falan işgal ediyor bu oyunda. İlk görevden hatırladım. Do ısınıyor bak şimdi. Şimdi ısındı.
Tamamdır. Oğlum bak. Gitti. Oğlum bak, benim silahım sizinkinden bak. Bu ne? Su tabancası mı bu? Yalnız uzaylıların silahı hakikaten delikanlıymış ha. Şu bazuka mı bu? Sniper'mış. Neredesin lan? Bir tipe bak ya. Bir şey söyleyeyim, en iyisi bu. Dur dur dur, o patlamasın, o patlamasın, ona bineceğim ben.
Good to be the president.
Ona bineceğim ben. Tipe bak ya. Bu ne biçim şey. Aa, takip ediyor bak. Dur. Oo bak. Bak bize gelmiyor ateş. <laughs> Oo, havada vurdum. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ama dediğim gibi bu oyunun serisini çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.